Herkese merhaba. YÖKDİL'de Cloze Test bölümünün, hani o şu paragraf içerisinde test edilen böyle preposition'lar, kelimeler, bağlaçlar var ya, o bölümü yapıyoruz şimdi. Hadi başlayalım.
Cloze test sorularıyla devam ediyoruz. Kelimeleri böyle mavi olarak görürseniz orada eş anlam anlamına geliyor. Yeşil olarak gördükleriniz ise ilerleyen bölümlerde görebilirsiniz. Şu anda burada yok. Onlar da birlikte kullanımlar. Collocation diyoruz İngilizcesinde bunu. O şekilde örneklerle veya işte birlikte kullanımlarla açıklamış oluyoruz. Şimdi şurada unsolicited, unwanted, istenmeyen anlamına gelen kelime böyle eş anlamlıdır. Bunu göstermiş oldum. Şimdi sorumuza dönelim. Sorumuz bir e, cloze test. Cloze testlerde ise buradaki send out fiilinin, yani göndermek anlamına gelen bu fiilin e, phrasal verb'ü bu tense'ine uygun bir şekilde yerine yerleştireceğiz. Tamam. Şimdi başlayalım. Spam is the term used to describe unsolicited email messages automatically to millions of recipients. Şimdi spam'in tanımını yapmış. Spam bir terimdir. Nedir bu terim? Bu terim e, istenmeyen e-mail mesajlarını otomatik olarak bu milyonlarca alıcıya gönderilmesi olayına işte şey deniyor, spam deniyor. Burada da baktık send out kelimesini görüyoruz. Send out demek işte göndermek ya. Burada ne getirmemiz lazım buraya? Yani bu mail, email messages, mesajlar, mesajlar işte gönderiliyor diyor. Değil mi? Dolayısıyla buradaki gönderiliyor derken bizim mesajların gönderilmesi söz konusu olduğuna göre edilgen bir durum olması lazım. Edilgen olduğu zaman da yani pasif olması lazım. Pasif olması da fiilin üçüncü hali olması lazım. Bunu karşılayan bir şey bulmam lazım. Dolayısıyla hemen şu mesela sending out gibi olan bir şey ilerleyeceğiz. Had sent out dediğimiz aktif bir şeydir. Yani buradaki arkasından been falan gelmediği için onu atıyoruz. Şu mesela kalabilir, şu da kalabilir, şu da kalabilir. Bunlar böyle pasife karşılayan bir şey. Tamam. Şimdi biraz daha işimiz var bizim burada. Hemen bitmiyor böyle bir, yani bundan şu olabilir, bu olabilir dememi diyebilmemiz için bir arka planda bir bilgiye ihtiyacımız var. Bu da şu. Spam'in tanımını yaptı. Bunlar email message'lar dedi. Sonra to millions of recipients dedi. Bunlar şimdi buraya ben aslında cümleyi bağlayabilmek için zaten halihazırda bir burada bir fiil var. Bir de bir relative clause yapısı, yani which gibi, that gibi bir yapı getirmem lazım. Yani şöyle yazacağım şuraya. Yani email dedim, tamam mı? Şu küçük harf yapalım. Email messages dedim. Arkasından şimdi burada direkt şey desin, normal ne demem lazım? Yani which veya that ikisi de olabilir. Hatırlayalım bu bilgileri. Are sent out. Büyütüyorum şöyle. Gördünüz mü? Şimdi burada ikisi de olabiliyor şöyle. Yani which de diyebilirim, that de diyebilirim. Yani gönderilen mesajlar diyorum tanımını yaparken. Şimdi İngilizce'de şöyle bir şey var, kural var. Ben istersem böyle durumlarda buradaki which'i ve that'i şöyle tıp, tamam mı? R'ı da atıp tek başına bir edilgen durumlarda, pasiflerde send out diye bağlayabiliyorum cümleyi. Böyle bir şansım var. Bunu da nasıl yapabiliyorum? İşte bu reduction yapıyorum böyle. Bunu da zaten halihazırda burada bir yüklem var. Spam şöyle bir maildir diyorum. Email messages sent, yani gönderilen mesajlar gibi. Yani bunlar anlamına gelmiş oluyor. Bunu pasif durumlarda böyle fiilin üçüncü haliyle yapıyorum. Aktif durumlarda da yapabiliyorum. O zaman da şöyle yapıyorum. Hemen onu da söyleyeyim size. Mesela, evet, mesela şöyle yapalım. The man olsun hadi bu. The man dedik. Arkasından who lives in, nerede yaşasın bu kişi? New York'ta yaşasın, tamam mı? Şimdi bu New York'ta yaşayan kişiyi istersen ben, tabii cümle aslında normalde devam edecek, nokta koymayalım şöyle. Şöyle devam ediyorum. Ben bu adamla ilgili daha fazla bilgi yazmayacağım şimdi buraya. İstersem şöyle yapabiliyorum. The man dedim. Living in New York dedim. Sonra adamla ilgili ne söyleyeceksem söyleyeceğim. Aktif olduğu durumlarda da işte benim söylediğim böyle bir şey olmuş oluyor. The man who lives'i alıyorum. Who'sunu atıyorum. Lives'ini atıyorum. Bunu living'le bağlıyorum. Pasif olursa ne yapıyorum? Üçüncü hal. Aktif olursa ne yapıyorum? I N G hali. Tamam mı? Böyle bir şeyimiz var. Bunu atabilirim. Bunun tabii ki yani şu andaki hani da daha derinine inmedik ama bilgiyi hatırlatmak için bu gerekliydi bizim için. Daha fazla yani bilgiye ihtiyacınız varsa bununla ilgili olarak relative clause yapılı çalışmaları var bizim yani web sitemizde bu YÖKDİL çalışmalarında. Yani onları orada böyle daha detaylı bir şekilde aktiviteleri, egzersizleriyle, e, mini testleriyle böyle hani iyice öğrenecek şekilde tabii ki yapıyoruz orada. Tamam. E, burada şimdi soru üzerinde bunları göstermiş olduk. Tamam. Şimdi bu bilgiler ışığında zaten bunu artık cevabı da söylemiş olduk. Sent out demiş oluyoruz. Şunları çizelim. Bunlara gerek yok. Bunu attık zaten böyle olacak. Tamam. Devam ediyorum. Gene bir relative clause aslında. Yani önceki de bir relative clause sorusu. Bu da bir relative clause sorusu. Burada önce e, nereye bakalım? Şuraya bakalım. These messages, bu mesajlar are advertisements about debt consolidation offers. Bu bu mesajlar işte bir borcu konsolide etme şeyleri, önerileri, teklifleri, yani işte bizim hesabını bize taşı, bütün işte borçlarını tek bir hesapta görme falan şeyler oluyor ya.
Get rich quick schemes veya schemes iki türlü okunabiliyor. İşte hızlı zengin olma şeyleri, planları. Stock market, bu borsa ile ilgili ipuçları, işte yatırım tavsiyeleri diyelim. Bunlar falan diye devam ediyor. Sonra underlying principle is, altta yatan yani önemli olan şey, prensip, ilke, cümleyi bağlayacak şimdi. Is dedi. If you email enough people, yeterince insana mail gönderirseniz, some are likely to be interested in or taken in by your offer. Bazıları sizin bu teklifinizden mutlaka geri dönüşler olacaktır. Yani işte on bin kişiye gönder, yüz bin kişiye, bir milyon kişiye gönder. İlla ki birileri sana geri dönecektir. E, mantık bu diyor yani underlying principle işte. Bu cümleyi şöyle bağlarken de underlying principle is dedik. Böyle durumlarda biz de, direkt that'le bağlıyoruz. Bununla ilgili örnekler verdim. İşte size onu göstereyim. Şöyle görüyor musunuz şurayı? One of the reasons of starting a company dedik. Arkasından is diyorum, tamam mı? Sonra yine that'le devam ediyorum. Is that diyorum. Sonra cümleyi bağlıyorum. Nedir mesela anlatacağım şey? Şirket kurmanın, yani bir startup yapmanın, bir şirketi işte kurmanın gerekçelerinden bir tanesi de işte insanların girişimci ruhudur. İnsanların para kazanma arzusudur vesaire. Artık ne söylemek istiyorsunuz onu söylüyorsunuz. Başka bir örnek, the most important effect of socializing, yine aynı şekilde is that diye devam ediyorum böyle. Yani sosyalleşmenin en önemli etkisi işte insan ruhuna iyi gelmesidir diye böyle cümleyle devam ediyorum. Aynı burada olduğu gibi işte yani altta yatan prensip nedir? Eğer yeterince insana mail gönderirseniz işte onlar işte teklifinizle ilgilenir. Tamam. Böyle bir şeyler var. Bunu çoğaltabilirsiniz. İşte one of the advantages of living in Istanbul is, varsa onu <laughs> söylersiniz. İstanbul'da yaşamanın avantajlarından bir tanesi şudur dersiniz. Ee, işte ne olur? Avantaj olur, altta yatan şey olur, aklınıza sebep olur, sonuç olur. Artık ne, ne varsa onlar olabilir. Devam ediyorum. Gelelim kelimelere. Combine against the enemy. Şunları yeşil yapacağım demiştim. Bakın iyi ki gördük. Diğer tarafta düzelttim. Burada da düzeltmem lazım. Şöyle yapalım. Şunların hepsi collocation'lar yeşil olacak. Cümlenin açıklamaları mavi olacak. Sözümüzde durmamız lazım. Şurayı da gereksiz yere nokta yapmayalım. Şimdi şu kelimelerin bir birlikte kullanımlarına bakalım. Combine, combine demek böyle birleşme demek. Con kelimesi, düzeltiyorum. Con ön eki. Con, com, n ile de olabilir, m ile de olabilir. Latince olan, Latince kökenli olan bu kelime de hep böyle birleşme, bir araya gelme söz konusudur. Yani con derseniz işte conversation, işte konuşma, bir etkileşim var. Combine işte kombine, bir araya gelme var. Connect bağlantı var. Tamam. Böyle birleşme var. Combine against the enemy derseniz düşmana karşı birleşme, birleşmek olur.
Decline kelimesi azalmak anlamına gelir. Reddetmek anlamına da gelir ama burada bunu bu şeyi verdim. Bu sadece bunu azalmaya verdim. Mesela popülaritesi azaldı anlamında. His popularity has declined. Estimate tahmin etmek demek. Hep böyle rakamlar, maliyetler vesaireler olursa böyle estimate aklınıza gelsin. Estimate cost, maliyeti tahmin etti falan. And terminate demek böyle bir şeyi yok etmek veya işte tamamen işte feshetmek. Mesela mission terminated, işte görev iptal edildi, yapılmıyor artık falan. Bu filmlerde falan, Mission Impossible filmlerinde falan şey yapar, geçer. E, discharge taburcu olmak, taburcu etmek anlamına gelir. Mesela patient was discharged from the hospital dediğin zaman hasta hastaneden e, taburcu edildi. Buradaki discharge from şeklinde kullanıyoruz. Bu bilgiler ışığında yirmi üçüncü sorumuza bakalım. It is dedi that over ninety billion spam messages are sent each day. doksan milyar tane spam message her gün işte gönderiliyor diyor. Ne demiştik? Rakamlar, maliyetler vesaire olduğu zaman tahmin ediliyor. Çünkü o kadar rakamı zaten doksan milyardan bahsediyoruz. İşte küsuratı vardı. O zaman tahmin ederiz. Zaten diğer kelimelerin hiç olmadığını da görüyorsunuz burada. Bu kadar, e, bunun şeylerini gördükten sonra e, olmayacağı çıkmış oldu ortaya. Sonra ne var? In contrast. In contrast aksine, zıttır. In contrast to his father dersek işte babasının aksine. He is very hardworking but not very imaginative. İşte çok çalışkan ama işte böyle hayal gücü yüksek değil demiş olduk kadın için. It was a good car and moreover the price was quite reasonable. İşte iyi bir araba, dahası, şu dahası anlamında e, ücreti de şey, yani fiyatı da gayet makul. Burada da I'd better write it down otherwise I'll forget it. İşte yazsam iyi olur yoksa unutacağım. Buradaki yoksa anlamı taşıyor. Son olarak da we were unable to find money and therefore had to give up the project. Para bulamadık, dolayısıyla projeyi bıraktık, yapmıyoruz artık. Sonuç olarak anlamına geliyor. Tekrar edelim. Aksine, arkasından şey dedik ama, dahası, yoksa, sonuç olarak. Gelelim sorumuza. There are various techniques for preventing spam. Böyle spam'i önlemek için, spam mesajlarını önlemek için çeşitli teknikler var. Boşluk geldi. The most effective is spam filters. En etkilisi spam filters. Böyle durumlarda işte bir sürü şundan var ama en iyisi bu. Şunlardan var ama en iyisi bu. Böyle kullanıyoruz. Cevap da but. Diğerlerinin hani mantıken olmuyor. Olduğunu düşünüyorsunuz, acaba bu da olur mu derseniz yazabilirsiniz. Ben de e, bakarım. Given that, considering, yani baktığımızda böyle bunu mesela böyle bunu böyle ele aldığımızda, şuna baktığımızda gibi bir anlamı var. Considering de aynı anlamdadır.
However biliyorsunuz ama fakat lakin. As though miş gibi demek. As if'le aynı anlamdadır. So that böyle olsun diye, yapsın diye anlamını taşır. Bu so arada sıfat gelen that vardır. O bu değil. Bu tek başına böyle yekpare halde so that. On the other hand dediğimizde işte öte yandan, yani madalyonun diğer yüzü, yani aksine, on the contrary ile aynı anlamdadır. Gelelim buraya. The filters can be set up. Filtreler ne yapılır? Setup yapılabilir, yani kurulabilir, yani bir şeye, bilgisayara, yani o mailleri şey yapmamak için, almamak için. The program deletes the spam messages automatically. Burada durabiliriz aslında. Devamını okumayacağım şimdi. Program spam mesajları otomatik olarak sil, siler diyor. Şimdi filtreleri kuruyorsun, program siliyor. Demek ki bunu, bunu yaptığın için siliyor. Dolayısıyla en mantıklısı so that, yani silsin diye, silebilsin diye. Yani bu gerekçeyle, bu amaçla program bunları silebilsin diye filtreler kurabilirsiniz. Sonra arkasından da daha başka fonksiyonları da söyleyecek şimdi. Şimdi okuyabilirim burayı. Sends them to the holding folder for later examination or takes some other appropriate action. Bunları alır başka bir dosyaya atar. Bakarsın daha sonra bakmak istersen veya ona uygun bir ne yapacaksa onu yapar. Başka bir aksiyon alır. Yani ona uygun şekilde diyebilir. Tamam, ilk cloze testimiz bitti. Direkt ikincisine bir şey yapabiliriz. Geçebiliriz. Or else, bunu da aynı şekilde bak şöyle. Şunlar renkleri böyle kalmış. Yeşil yapmam lazım. Stop or else my mom will shoot dedik burada. Yani dur yoksa annem ateş edecek. Bu bir film veya dizi vardı sanırım. Bu or else'in kattığı anlam bu. Buraya or dedik ama bunu isterseniz şöyle yazabiliriz. Şöyle yazsak daha güzel olur aslında. Daha açık olur aslında. Böyle söylemem gerekiyordu. Or else. Daha madem. Orijinalinde ne hatırlamıyorum ama böyle söylersek, orijinali biraz değiştirirsek de sorun olmaz sanırım. Büyük harf olması film ismi olduğu için de. Dur yoksa annem ateş edecek. Böyle olayı birazcık daha şey yaptık, sevimli hale getirdik. Or else'in kattığı anlam bu. Diğerlerini biliyorsunuz. But ama, unless, if not olmazsa. Whereas iki şeyi karşılaştırırken kullanıyoruz. Bunun da eş anlamı while. Yani işte kadınlar şöyleyken erkekler böyle. Özel üniversiteler böyleyken devlet üniversiteleri böyle falan derken kullanıyoruz. Because çünkü anlamına geliyor. Cümlenin başında olursa da olduğu için, öyle böyle olduğu için. Şimdi bakalım yirmi altıya. Did the ancestors of modern birds survive? Sonra boşluk geldi. They ate seeds. Burada Bunu bulması da kolay değil aslında bir anda çünkü bilmediğiniz kelime de çıkabilir. Bir de cümle böyle çok yani uzun bir cümle değil, nasıl bağlayacağını insan ilk başta anlamayabilir. Ne diyor? Modern kuşların ataları hayatta kaldı. Yani soru sormadım daha şu anda, hayatta kaldı diyor. Arkasından da onların tohum yemesi, çekirdek yemesi, yani o şeylerin, besinlerin çekirdeklerini yemesi, işte tohumlarını yemesinden bahsediyor. Bu bir soru. Soruyu nasıl oturtabiliriz? Yani bu modern, yani modern derken işte yani şimdiki hayatımızda şu anda var olan türlerin, kuşların e, hayatını idame ettirmesi ne, ne sorusunu soruyor. E, tohum yedikleri için, çekirdek yedikleri için mi diyor. Dolayısıyla bu bir gerekçesini soruyor. Or else diyemeyiz. Yoksa yani yok ne ne yoksa. Yani çekirdek şey tohumunu yeme yoksa ölürsün gibi bir şey mi var? Öyle değil. Ama amanın da yeri yok. Unless if not demekti. Yani eğer yemez yemem yemezlerse yaşarlar mı? Yani, yani denemeyeyim şansım çünkü hiç şey olmuyor, oturmuyor. Ben hemen söyleyeceğimi söyleyeyim. Yani bu bunları şu anda yani bugün hayatta yaşayan, var olan kuşlar bu e, geçmişteki seeds'leri işte çekirdek veya işte bu besinleri, şeyleri, meyvelerini, sebzelerini neyse onların çekirdeklerini yedikleri için mi hayatlarını sürdürüyorlar, survive ediyorlar, hayatlarını idame ettiriyorlar? Böyle bir soruyla başlıyor. Şimdi sorunun cevabını verecek. Şimdi bu sefer de benim merakım başladı. Neymiş bakalım. sixty-six million years ago. Bundan tam altmış altı milyon yıl önce. An asteroid struck Earth. Bir asteroid dünyaya çarptı, göktaşı çarptı. And wiped out an estimated seventy percent of life. Ve dünyadaki yaşamın yüzde yetmiş beşini aldı götürdü. Wipe out diye de bir şey var, yarışma vardı hatırladınız. It's an event that infamously the extinction of the dinosaur. Bu olay, bu dinozorların soyunun tükenmesine bahsediyor. Tamam. Böyle kalsın şimdi burada çünkü fiiller var. Burada fiillere bakmamız lazım. Appear'ın eş anlamı seem, görünmek demek. Görünmekle bir alakası yok yani. Bu, bu olay onların şeylerini e, ne derler? Yani soyunun tükenmesini göründü diyemeyiz. Cause sebep oldu dersiniz değil mi? En mantıklısı bu. Trigger ile eş anlamı. Trigger sebep olmak, yol açmak, tetiklemek anlamını taşıyor. Defeat kelimesi yenmek. Win'le aynı anlamda. Share paylaşmak, bunu bilirsiniz. Divide bölmek diye en yakın bunu buldum. Called ise yani adında, yani şunun adında bu isimle falan derken called'u kullanıyoruz veya name'de de kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bu olay ne yaptı? Dinozorların soyunun tükenmesine yol açtı. Neye yol açtı? altmış altı milyon önce işte düşen göktaşı.
Sonra publish kelimesi yayınlamak, bir tense sorusuyla karşı karşıyayız. Tense de olabilir, pasif aktif de olabilir. Yani ikisini aynı anda test ediyor, ediyor olabilir. Şuradan okuyorum. One may wonder. Buradaki one dediğimiz bir demek değil. Bir insan, sen ben yani anlamında. Diyor ki yani bir insan, bir kişi bunu merak edebilir. Yani, yani güzel Türkçe olmadı. Yani insan merak ediyor <laughs> falan dersin ya böyle. One may wonder how did the ancestors of modern day birds survive when all their relatives perished? Şimdi evet, aynı şekilde söyleyeyim. Yani bu şeyleri, modern işte günümüzün kuşlarının ataları nasıl hayatta kaldılar? Bütün onların akrabaları perished olduğunda. Bu perished şimdi şeyden çıkartabilirsiniz aslında. Değil mi ya? altmış altı milyon önce göktaşı düştü. Herkes öldü bitti. Dünyadaki yaşam kalmadı. E o zaman şimdiki yani bugünkü kuşlar nereden geliyor? Madem dünyadaki birçok şey gittiyse onlar yani ölüp bittiyse ne oldu? E, nasıl yaşıyorlar? Değil mi? Onu onu soruyor. Buradaki perish kelimesini hatırlamak için perişanlıktan hatırlayabilirsiniz. Yani perişan oldular şeklinde. Perish böyle yok olmak, bittiler yani. Perish, şeyin perish etmesi, çürümesi, bozulması, yok olması anlamına geliyor. O yüzden perişanlıkla ilişkilendirebilirsiniz. Unutulacak da bir kelime değil. Bunu zaten ilk yapan da ben değilim. Daha önceden de bu kelimeleri öğretirken yıllar öncesinde bunu bir yerde rastlamıştım. Bir kelime şeysinde böyle e, hafıza şeysinde öyle hatırlıyorum. E, perishable dediğiniz zaman işte bozulabilir anlamına geliyor. Sonra bu onlar o aklıma geldi. Onu da paylaşayım dedim. Şimdi devam ediyorum. Esas işimize gelelim. A study which dedik, boşluk, bir çalışma bahsettik. In Current Biology in two thousand seventeen hypothesizes that some bird-like dinosaurs survived because they had toothless beaks and could feed on fire-resistant seeds and the food sources of most other species. Cümle çünkü devam ediyor. O yüzden şurada bir nefes alalım. Bir çalışma var. Bu e, iki bin on yedide yapılan çalışma. Bir hipotez kurmuş. Diyor ki bazı işte kuşa benzeyen dinozorlar hayatta kaldılar. Çünkü onların işte şeyleri vardı. Dişi olmayan gagaları vardı. Ağız yapıları öyleydi ve böyle ateşe dayanıklı bir takım şeyler yediler. Ve bu işte o besinlerin çekirdeklerini falan yediler falan diye devam ediyor. Yani etrafta hiçbir şey kalmayınca. Şimdi burada söyleyeceğim şey benim ne olacak peki? Publish kelimesi yayınlamak demek. Evet. Değil mi? Dolayısıyla benim burada söylemem gereken şey şu olacak. A study which dediğine göre publish desem olmaz. Yani çalışma kendi kendine yayınlayamaz, değil mi? Yani yayınlanması lazım. Pasif olacak. Bitti. Has desem e, olmaz, present yani perfect olacak. Yani geçmiş oldu. Maybe publish desem e, bu da şey oldu. Yani present bir ifade oldu. Had desem past perfect ama yine bu aktif, görüyor musunuz? Yani had published aslında Yani çalışma sanki kendi kendini yayınladığı gibi olacak. Oysa çalışmanın yayınlanması lazım. Nerede? Bu Current Biology, yani iki bin on yedideki bu dergide yayınlanacak. Bu da gitti. O yüzden en mantıklı was published. Ha, şimdi sorunun dışında biraz, yani soruyla ilgili olarak başka diğer konuya giriyorum. Dersin ilk başında ne demiştik? İstersek biz ne yapabiliriz demiştik. Burada which var. Burada da was var. Burada da published var. Biz istersek İngilizce'de kurgu gereği buna gerek duymayabiliriz. Atarız which'imizi, atarız was'ımızı, a study published in diye cümleye devam edebiliriz. Hatırladınız mı? İşte bakın şimdi tekrardan böyle bir pekiştirme imkanı olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu, bu bilgiyi değerli bulduysanız bir like yapın. <laughs> Tamam mı? Buradaki e, istersek şu gidebiliyor. Publish olabilir. Bakın böyle de kurabiliriz, böyle de kurabiliriz. Tamam. Evet. Sonra sonrası şurada geliyor. Kelimelere bakalım. Ignore, görmezden gelmek. Ignore her text message. Onun mesajını görmezden geldi, bakmadı. Görüldü attı diye bir şey var. Bana çok komik geliyor. Görüldü at, attı ne demek ya? Serve, e, hizmet etmek. Serve for two years. Yani iki yıl boyunca hizmet etti. Disappear in the woods. Ormanlıkta kayboldu. Ne düşünüyordum acaba? Declared war. Savaşı ilan etti. Offer a job. İş teklif etti derken kullanıyoruz. Pekala. Dönelim şimdi yirmi dokuza, şuradayız. Hala aynı cümledeyiz. Ne demiştik? İşte dişsiz gagaları var ve ateşe dayanıklı bir takım şeyler yiyebiliyorlar. Yiyecekler yiyorlar. When the food sources, yani bu yiyecekler, yiyecek kaynakları of most other species, yani birçok hayvan, birçok türlerin yiyecek türleri işte bir şey olduğunda diyeceğiz yani, değil mi? Görmezden geldiğinde, hizmet ettiğinde, kaybolduğunda demek mantıklı olur. Yani bunların hepsi ortadan gittiğinde, kalmayınca ne, ne buldular? İşte ateşe dayanıklı şeyler yemişler. Evet. Ve besinleri yemişler. Declare açıklama yapmak demek demiş, demiştik. Offer'da sunmak demiştik. Ya da buradaki teklif etmek anlamında da geldi. Böyle böyle son soruya geldik. Hadi bakalım. During the pandemic, pandemi esnasında. On the phone, telefondayım derken yani konuşuyorum. Off the coast, böyle kıyının dışında, yani dışarıda. Offshore, yani bankaların offshore hesapları falan derler ya, off, offside futbolda olduğu gibi hep böyle dışarıda, coast kıyı demek. Between iki kişi arasında, between two friends. Among dediğimiz zaman o da arasında ama burada birden fazla oluyor. Üniversiteler arasında derseniz among olur. Ama iki üniversite arasında derseniz between demeniz lazım. İki arkadaş arasında derseniz between olması lazım. Bakalım.
Şuradan nereden itibaren okuyacağız? Ha, for this study, bu çalışma için Derek Larson analyzed more than three thousand fossilized teeth from bird-like dinosaurs that lived in Western North America. Bu çalışma için Derek üç bin tane fosilleşmiş dişi incelemiş. Bunlar şeydeki Batı Amerika, Batı kuzey, kuzeyinde. Sonra geldik The Cretaceous e, period. Bir dönemden bahsediyor. Tamam mı? Bu dönemden dediğine göre bu dönemle ilgili bir şey olacak. Bir dönem varsa bir periyot, yani bir süre, yani süre denmezken hani bir, bir yıl, dönem, çağ vesaire gibi dönemde. Dolayısıyla bizim kullanacağımız şey en mantıklısı during olacak yani. Bir dönem varsa bu boyunca, bu dönem boyunca anlamına geliyor. During this period gibi. Diğerlerinin hiçbir şeyi yok. Yani manası yok. Böyle böyle bitirdik çalışmayı. Umarım faydalı olmuştur. Hadi bir like, bir like daha.